Babası Hazret-i Abdullah, İki cihanın efendisi olan Peygamberimiz Muhammed aleyhisselâmın nurunu alnında taşıyan Abdullah doğduğunda kitap ehli birbirine "Âhir zaman peygamberinin babası Mekke'de dünyaya geldi" diye haber verdiler. İsrâiloğullarının yanlarında yünden örülme bir cübbe var idi ki bu cübbe Yahyâ aleyhisselâmın olup şehîd olduğu zaman üzerinde bulunuyordu ve mübarek kanı bu cübbeye bulaşmış idi. Kitaplarında da ne zaman bu kan tazelenir damlamaya başlarsa âhir zaman peygamberinin babası dünyaya gelir yazıyordu. İşte ehli kitap bu alameti görerek Abdullah'ın doğduğunu anladılar. Lakin kıskanıp nice defalar öldürmeye kastettilerse de Allahü Teala Abdullah'ı alnındaki nurun bereketiyle korudu. Abdullah buluğ çağına eriştiğinde gerek güzel ahlakı ile gerekse yakışıklılığı ile insanlar arasında mümtaz bir şahıs oldu. Uzaktan yakından herkes ona kızlarını vermek için yarışa girdiler. Nice hükümdarlar Abdülmuttalib'e gelerek kızlarını oğluna alması için teklifte bulundular ve bunun için her fedakârlığa katlanacaklarını bildirdiler. Fakat Abdülmuttalip her birini uygun lisan ile reddederdi. Abdullah on sekiz yaşına girdiğinde güzelliği dillere destan oldu. Alnındaki nur güneş gibi parlar, gören kızların ister istemez gönlü ona akardı. Güzelliği ve şöhreti Mısır'a kadar yayılmıştı. İki yüze yakın kız onunla evlenmek için Mekke'ye kadar gelip evlenme teklif etmişlerdi. Abdülmuttalip ise oğluna zamanın en kibar, asil, güzel, İbrahim aleyhisselam'dan beri uydukları Hanif dinine bağlı mü'min bir kız arıyordu. Kitaplarında bildirilen ahir zaman peygamberinin kendi kavimlerinden olmayacağını anlayan İsrailoğulları çekememezlik yüzünden Abdullah'ı öldürmeye and içtiler. Bu iş için silahlı yetmiş kişiyi Mekke'ye gönderdiler. Bir fırsatını bulup o anı beklemeye başladılar.
Nihayet Abdullah'ın kıra çıktığı bir gün kimsenin görmediğini zannettikleri bir sırada kılıçlarını çekip üzerine hücum ettiler. O gün hikmet-i ilahiye gereği Abdullah'ın akrabalarından Vehb bin Abdümenaf da birkaç arkadaşıyla ava çıkmıştı. Bunlar Abdullah'ın üzerine atılan İsrailoğullarını gördüler. Akrabalık gayretiyle Abdullah'ı kurtarmak için yardım etmeye karar verdiler. Fakat karşıdakiler çok kalabalıktı. Bu çarpışmada mağlup olacakları belliydi. Nihayet nasihat yolunu seçmeyi uygun buldular. Onlara doğru yaklaştıkları zaman bu alemde hiç kimseye benzemeyen, yağız atlara binmiş, eli kılıçlı pek çok kimsenin gaybtan yıldırım gibi yetiştiklerini, tekbir sesleriyle İsrailoğullarına saldırdıklarını ve hepsini kılıçtan geçirerek kaybolduklarını gördüler. Vehb bu hal karşısında şaştı ve Abdullah'ın nasıl korunduğunu ve Allahü Teala katındaki kıymetini anladı. Eve gelince durumu hanımına anlattı. Her ikisi de kızlarının dengi olan yiğidin Abdullah olduğunu kabul edip Amine'yi ona vermek için karara vardılar. Abdülmuttalip de Beni Zühre kabilesinin büyüğü Vehb'in kızı Amine'nin hüsnü cemalini, iffet ve hayasını, dinine bağlılığını işitmişti. Soy bakımından da akraba idiler ve birkaç batın yukarıda birleşiyorlardı. Oğlu Abdullah'a bu kızı almak için Vehb'in evine gitti. Abdülmuttalip Vehb'in kızını oğlu Abdullah'a isteyince Vehb, "Ey amcaoğlu, biz bu teklifi sizden önce aldık." dedi ve daha önce şahit olduğu hadiseyi anlattı. Sonra şunu da ilave etti. Amine'nin annesi bir rüya gördü. Anlattığına göre evimize bir nur girmiş. Aydınlığı yeri ve gökleri tutmuş. Ben de bu gece rüyamda dedemiz İbrahim aleyhisselam'ı gördüm. Bana Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'la kızın Amine'nin nikahlarını ben kıydım. Sen de onu kabul et, dedi. Bugün sabahtan beri bu rüyanın tesiri altındayım. Acaba ne zaman gelecekler diye merak ediyordum. Bu sözleri duyan Abdülmuttalib'in dilinden Allahü ekber, Allahü ekber sesleri dökülmüştü. Nihayet oğlu Abdullah'ı Vehb'in kızı Amine ile evlendirdi. Amine ile Abdullah'ın evlenmeleri hususunda başka rivayetler de vardır.